Bir Almanya'daki kardeşlerimiz Şeyh Ahmet Yasin ile röportaj ve sohbet yapmışlar. Fotoğraflar da vardı. Şeyh Ahmet Yasin hocamız selamını, sevgilerini ve hürmetlerini iletiyor. Biz eskiden ateistlere ve materyalistlere cevap arıyorken Adnan Oktar bu asırda yaptığı dünyaca faaliyetleriyle ateizme ve materyalizme Seddi Zülkarneyn oldu. Ateizm ve materyalizm kalelerini fethetti ve biz o fetihlerden dolayı şimdi o kalelere rahat girip tebliğ yapabiliyoruz. Allah ondan razı olsun dedi Şeyh Ahmet Yasin hocamız.
Şeyh Ahmet Yasin hocam, Almanya'daki gençler de yani herkes tabi olsun.
Evet. İnşallah.
Evet, çok değerli bir insan. Yani oradan alacakları manevi feyiz tahminen çok üstünde olur.
Evet.
Yani başını bir manevi büyüye yakın hale getirmek, yani ruhunu büyük faydadır.
İnşallah.
Gençler eğer bir mürşit arıyorlarsa, kardeşlerimiz, Almanya'daki kardeşlerimiz, veya burada da bilmiyorum yani kim varsa, Şeyh Ahmet Yasin hocamız çok dürüst bir insan. Yani hoca olarak çok güvenecekleri bir insan. Şeyh olarak çok güvenecekleri bir insan. Maneviyat yani kalp açısından şeyh değil, tarikatlar kalktı zaten tarikat, o anlamda tarikat yani.
Evet.
Ama manevi kalbi feyiz almak istiyorlarsa şeyhimize tabi olsunlar.
İnşallah.
Gönül huzuruyla. Enaniyeti yok, büyüklük hissi yok. Son derece mazlum, coşkulu, efendi, nezaketli, içli. Çok mübarek bir insan. Allah sağlık, sıhhat versin. İlgileniyorsunuz değil mi şeyhimizle?
Evet. İyi sağlık maşallah.
İyi değil mi? Evet. Şevki çok güzel. Bir de şeyhimizin uslubunu çok güzel aldı.
Evet.
Çok güzel almış. Mehmet Efendi, işte kuzu gibi o. Çok güzel ahlaklı Şeyh Mehmet Efendi. Acayip güzeldir. Bütün evlatları çok güzel. Çok mütevaziler. Maşallah.
İnşallah.